Komikli Twitch anları 285 Twitch'ten bosslar.
000 gösterirken bir gün
Bu arada bu video YouTube'a gidiyorsa YouTube'da tekrar like atmayı ve abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Düzelecek her şey.
تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني،
YT mi bu? Anlamadım canım. Ha, YouTube'a selam vermem mi diyorsun? YouTube'a video ya videolar. Sen hala Denizhan TV'ye abone olmadın mı?
O zaman yeni yarışmacımız geliyor. Ayşenur İnan.
Ne alakası spoilerla şimdi ya?
Ben Ayşenur İnan.
Ha? Nasıl ya? Çok çok önemli şey ya.
Ne? Ha? Polisi arayın çabuk.
155 evet bura.
Efendim ben ihbarda bulunacaktım da dolandırıcı.
Tayland mı?
Evet. İsim soyisim veriyorum evet.
Cinayet cinayet. Soldakini öldürüp onun Instagram'ını kullanıyor.
Durumu toparlayacak olursak. Yayınlarınızda nasıl bir içeriğe yer veriyorsunuz acaba?
Sikiyorum. Rakipleri.
Çok iyi. Abin Twitch kanalına hemen abone oluyor.
Ama bana öyle bir harf verdin ki abi, ne yapayım yani? Hepsi öyle başlıyor.
Şaka yaptıktan sonra güldüm amına koyayım.
Sercan siz böyle mi kanlı oynuyorsunuz?
Ben mikrofonu yiyorum Warwick oynarken. Ulti atmayayım sana Warwick oynarken.
Nasıl atıyorsun?
Diye böyle.
Ya ben deprem çantası hazırladım, sonra deprem çantamı yedim. <laughs> Yani içindekileri yedim böyle. <laughs>
Ürünlerimizi %100 hijyenik ortamlarda hazırlıyoruz.
Bunu yapıştı.
Hijyen be.
Şaka şaka, bunu ben yiyeceğim ya.
Bildirim şeyini big yap.
O dinozor nedir hacı? O ne diyor sekiyor orada bro?
Onu küçültün.
Onu nasıl küçülteyim bro?
Bakın şimdi.
Ama yine zıplıyor. Bro, dinozor zıplıyor önümde bro. Bacını siktiğimin dinozoru.
Rami'nin annesi geldi bir anda.
Yeni klip yapmış piç.
Abi az önce klibin etkisindeyim ya. Cenk Hoca'nın klibindeyim ben hala.
Bro, dinozor zıplıyor önümde bro. Bacını siktiğimin dinozoru.
Rami'nin annesi geldi bir anda.
Yeni klip yapmış piç.
Selam çaktım ben Rahmi'nin annesine. O da el salladı bana gülesiye. Aldım onu evimin en ücra köşesine. Patlattım tam da götleri.
Ya oğlum ya!
Favori şarkım.
Gerizekalı ya!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tukan Gönültaş.
Oğlum yapmayın böyle şeyler lan. Ben böyle şeyleri anlatamıyorum insanlara. Bak sırf şu videodan beni arıyorlar.
Bugün yanımda sevgili Fulya, Mert ve Kordi var.
Ya Tukan.
Allah sana akıl fikir versin kardeşim.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Varsa sabah bir vakti çay içmeye geliyorum, gelecek misin falan yazarsa bu arada ben gelirim. Ben öyle buluşuruz yani. Onu da bir söyleyeyim ama böyle kahvaltıyı siz ödeyeceksiniz. Siktir git. Gerizekalı seni. Çay 4 TL. Ya bu adam mıdır? Ya cahil sen cahil kal be adam ya. Ya bana Celal Şengörlük yapma. Bak bu Frafutlardaki aynı bu muhabbeti söylüyor. Bak ne diyor biliyor musun adam? Ben sana söylenenlerin aynısını söyleyeyim. Dakikasını bilmeyen kör topal keşiş gel benim götümü demiş. Keşiş ne demiş bil bakalım. Ya demiş sen de yak olsa kime gelmez, göt olsa delinmeye gelmez demiş ya adam.
Çok iyi.
Adam bunu söylemiş ya buna.
Kesinlikle.
Son abicim geçenlerde şaka amaçlı bir yorum yapmıştım. İsmim ve yorumumu yanlış bulunduğundan time out atmıştın. Öncelikle kusura bakma, ismim Okan. Nick de yanlış anlaşıldı, kusura bakma. Ananas Okan. <laughs> Bana öyle bir okuttu ki ismim Okan. Ananas Okan. <laughs>
Aha amına koyayım. Neredesin sen? Amigo come inside, come. Abi adam tıraş olmuş, ayakta zor duruyor ya. How much this? How many, how many? No no no, how many she? Amigo.
Kafamız da güzel, nasıl güzel?
Tamam map'e koyacağım arkadaşlar. Bir elim müsaite geçsin, koyacağım hemen. Elim müsaite geçsin ne demek amına koyayım?
Saat kaç orada mı? Ha? Saat kaç orada? Türkiye sınırlarında bulunan Muğla ilinde yaşamış bulunmaktayım. O yüzden mütevellit olaraktan saat şu anda 21.12'yi göstermekte. Teşekkürler. O Türk mü? Şey mi? Yok değil. Oğlum Türk olsa sence öyle kafayla gezebilir mi dışarıda?
How many she? Amigo.
Kafamız da güzel, nasıl güzel?
Adam çekmiş yani, öyle çıkmış. Türkiye'de yapamazsın.
Tamam map'e koyacağım arkadaşlar. Bir elim müsaite geçsin, koyacağım hemen. Elim müsaite geçsin ne demek amına koyayım? Türkçe'ye bak. Chat'i nereye koyacağız? Chat'i olduğum yere koyarım o zaman. Sizin n***'ıza koyarım.
Amına koyayım ne diyorlar ya.
Teşekkürler. Şimdi Yağmur'a geçtik.
LoL ya da TFT oynayabiliriz belki yayın sonlarına doğru. Saat 12'ye kadar boşum. Neredeyse.
Yağmur, senin harfin geliyor hazır.
12'de MR'ım var çünkü sakatlandım. MR çekilmesi lazım. Yarışmaya bir ay kala çok iyi.
Sen?
L geldi.
Öncelikle merhaba, hoş geldin.
Lale getirdim size, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim. İsminiz neydi?
Lale Zar.
Lale Zar.
Evet. Ay, evet diyebiliyor muyum?
Diyemiyordun.
Patladım.
Patladı arkadaşlar. Lale Zar'ı patladı.
Ne yarışması? Ağırlık kaldırma. Şunun yerine değişmem lazım. Ağırlık kaldırma yarışması. Devam.
Allah Allah. Hiç olmadık yerde oldu yani, neden oldu bilmiyorum.
Çok seksi.
Dolaba
Lan geliyor bu hala ya. Ben buraya giriyorum.
Gir.
Ha! Ne olur bırak peşimi götür.
Güneşi görmek ister misin?
Buraya giriyor.
Gir.
Ha! Ne olur bırak peşimi götür.
Güneşi görmek ister misin?
Gerçek. Aşkım bu sana benziyor.
Ne?
Pardon?
Ne bileyim böyle bir sen ölsen zombi olsan böyle olabilirsin yani. <laughs> Çok korktum. Ne oldu ya? Niye tribe girdin şimdi?
Ben seni bıçaklamam ki. <laughs> Gülmeyi sikerim belanızı. Bütün gülenleri banlayın.
Bu benim mi? Yemin et.
Hoşuna mı gitti? Bak bakayım bilgisayarı sevecek misin? Gel bakayım bak bakayım. <laughs> Geç oğlum geç. Yorumlarım ne?
Çok iyi.
Geç bakayım.
Smoke aç, smoke aç elini, smoke aç bak adam nerede?
At.
Abi oraya attı.
Sonra bunlar geliyor oyuna. Bolat mıydı o? Bence araba sattıkları için ağlıyor. Bolat mı çıktı orada? Yok lan YouTube. Ahmet Kaya var amına. <laughs> Öyle lan orada Ahmet Kaya var. Çocuğa ne yaşattınız oğlum 4 yaşında?
Çok iyi.
Smoke aç, smoke aç elini, smoke aç bak adam nerede?
Abi oraya attı.
Main'de bekliyor, girişte bekliyor.
Merhabalar.
Kim oğlum işte hepsi Ferit nasıl bunlar işte
Ananı sikeyim kanka.
Zıpladı zıpladı.
Bunları gördük lan.
Ya ananı sikeyim. Abi. Oğlum.
Şaka mı kanka?
Ya abi adamı vuruyorum, önüme wall geldi.
Mıçın gameplay.
Oğlum heyecanlanma lan.
Tamam. Sıkıntı yok, bırak oynasın.
Ne oluyor lan?
Abi Öyle bir blok.
Enti. Olsun. Eline sağlık.
Öldürdü lan.
Ana bu Dimitrescu'nun duşu. Oh.
<laughs> Sondan aldım amına koyayım. Oha.
Oh.
Mis gibi kirli havlu kokuyor yahu.
Hadi çıkalım.
Iy yani.
Mına kodumunun çocuğu.
Ya bırak abi ya.
Bekir Korusana lan beni.
Kızıl bari.
Şu gelen orospu yazsana.
Abi daha yeni.
A few moments later.
Ah.
Aşkım.
Buranın
Aşkım yapma yapma.
Düşürün lan şunu, klavyeyi tuttum. Düşür. Düşür tuttum ya. Git ha. Beni sal artık.
Hayalimdeki ilişki ya. Abi. Yayını kapatayım mı ben ya? Moralim bozuldu benim. 2 dakika daha dayanalım, para lazım çünkü biliyorsunuz.
Siktir git, siktir git ya da siktir git.
Bundan yıllar yıllar önce Eray Can Özkenar vefat ettikten sonra Ebonivon hiçbir şekilde bunun yokluğuna alışamadı. Arkadaşını ne kadar çok sevse de her gün onu düzenli olarak yayınlarında aradı. Onun gittiğini kabullenemeyen tek kişi oydu. Bonesaurus, Hobbitemo ve diğer çocukların hepsi kabullenirken o hala daha bir ihtimalde olsun arayabilir dedi. Ama bir kere bile telefon açılmadı. Arkadaşlar Eray galiba açmıyor telefonu. Müsait değil, bilmiyorum. Yani herhalde müsait değil diye açmıyordur ya. Ben Eray'ın yanına gideceğim. Belki gider telefonumu açar. Açar büyük ihtimal ya. Açar. Açar değil mi? O günün arkasından Ebonivon da dostuyla birlikte gittiği zaman ölümünü kabullenememişiyle birlikte yayınlardan vazgeçti. Ve ardından değerli çetiyle nereye gittiğini iki kişinin de merak ediyordu.
Bu ne şey? Erik Dalı şey mi yapılıyor? Loru mu hazırlanıyor?
İnternet
Neyse bir de şuna bakalım. Merak ettim bunu.